Yunus Bey'in sorusu. Yunus Bey sorusunun iki tarafı var. Birisi pluginlerle ilgili Unreal Engine'daki, birisi de kısa yollarla ilgili. Unreal Engine'da bir proje oluşturduktan sonra projenin içerisinde Editor Preferences diye bir kısım var. Orada işte klavye kısa yollarını falan ayarlayabiliyoruz. Ben sizin yaptığınız mesela ben tam ekran yapmak için bir kısa yol kullanırım. İlginç bir şekilde arkadaşlar, Unreal Engine'da viewport'u tam ekran yapmanın kısa yolu yok. O yaptığım kısa yol default oluyor. Bütün projelere sirayet ediyor. Ama farklı yaptığım kısa yollar sadece o projede çalışıyor. Başka projelere sirayet etmiyor yaptığım ayarlar diye söylemiş. Bir de pluginler konusunda Unreal Engine'ı açtığımızda arkadaşlar farklı pluginleri aktif ederek çalışmaya başlıyoruz. Her proje Unreal Engine'da sıfırdan oluşturulduğu için Unreal Engine program mantığıyla değil de proje mantığıyla proje proje çalıştığı ve her proje sıfırdan oluşturulduğu için belirli ayarlar her seferinde yeniden yapmanız, yani o projeye özel başlarken yapmanız gerekiyor. İşte hangi pluginleri çalıştıracağımız da bunlardan birisi. Projenin başında ihtiyaç duyduğumuz pluginleri ya da çalıştıkça açıyoruz. Bazı pluginleri de işte sürekli çalıştığımız için o pluginlerin, yani keşke bir ayar olsa da proje oluşturduğumda o pluginler otomatikman açılsa gibi bir ricası var Yunus Bey'in. Hani bu yapılabiliyor mu diye soruyor. Şimdi ben Yunus Bey'in sorusunda şey tarafını es geçeceğim. Klavye kısa yollarına çünkü çok fazla deneme yanılma yapmadım. Ben böyle aşırı klavye kısa yolu oluşturup çalışan birisi de değilim zaten. Programları genelde biraz vanilla halleriyle kullandığımı ara ara söylüyorum. Ama şu pluginlerin proje oluşturulur oluşturulmaz otomatikman açık gelmesiyle ilgili güzel de bir özellik buldum. Bunun tam tersi de isteniliyor. Pluginler niye açık geliyor? Yani kullanmayacağım dünya kadar plugin açık geliyor diye de şikayetçi olunuyor arkadaşlar. İşte bununla ilgili hemen kısaca bir bilgi paylaşacağım. Şimdi şöyle yapayım. Ben onunla ilgili aldığım notumu da görebileyim. Arkadaşlar bu işlem için şunu yapıyoruz. Unreal Engine'ın kurulu olduğu klasöre gidiyoruz. Ama bakın projeleri oluşturduğunuz klasöre değil. Hani benim de dokümanlarda Unreal Projects diye bir klasörüm var. Onun içerisinde Unreal projelerim mevcut. Buradan bahsetmiyorum. Bahsettiğim kısım bayağı bilgisayarınızda C sürücüsünün içinde eğer değiştirmediyseniz Program Files'ın altında Epic Games klasöründe Unreal Engine kurulu versiyonlarınızın olduğu kısımlardan bahsediyorum. Burada da işte hangi versiyonda bu değişikliği yapmak isteyecekseniz, ben şimdi güncelde göstereyim size. Her arkadaşlar engine'ın içerisinde plugins diye bir klasör var. Tamamı burada değil, farklı yerlerde de olabiliyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden ben bu klasöre girmeden şimdi arayacağım. Her plugin'in .ue plugin ya da u plugin diye bir uzantılı dosyası oluyor. Hatta izninizle onu bir şey yapayım, kontrol edeyim. Doğru hatırlamışım. Hatırladığım kadarıyla yazayım diyecektim. Şimdi bakın, mesela her projede biz Datasmith pluginini kullanıyoruz ya. Datasmith nokta u plugin şeklinde, aslında Datasmith u plugin değil bu dosyanın ismi tam olarak ama böyle yazınca zaten o gerekli aramayı yapacak şu anda Windows. Heh, bakın gelmeye başladı. Datasmith'in de birden fazla plugin olduğu için farklı dosyalar da gelecek. İşte bu dosyaların içerisinde mesela gelenin üstünden göstereyim, öbür asıl Datasmith'i de göstereceğim. Arkadaşlar, her plugin'in uplugin isminde bir işte ayar dosyası oluyor Unreal Engine'ın kurulum dosyalarında, Engine klasörünün içerisinde. Bunu Notepad'le açarsanız içerisinde bakın nerede o? Open by default şeklinde bir ayar var. Enable by default aradığımız şey. Bunun içinde yok muymuş? İlk satırında mesela bunda arkadaşlar, bunun ilk başlangıcında enable by default yokmuş ilginç bir şekilde. O zaman yeni çıkanlardan şuradan göstereyim. Bakın Datasmith Importer bizim işte kullandığımız Datasmith Content. Mesela Datasmith Importer'dan o zaman görelim. Notepad'le açıyorum. Bakın şurada enable by default, yani işte enabled by default pardon. Engine'la bir proje oluşturulduysa o projede direkt enable olarak gelsin mi sorusu var. İşte burada false durumda bu. Bu false'ları true yapar ve bu dosyayı kaydederseniz şey olacaktır. Artık bundan sonra her yeni oluşturduğunuz projede bu ben kaydetmeyeceğim şimdi. Bakayım kaydedeyim mi diye sormadı da şey olmasın. Heh, tamam.
Aslında daha önce açtığımız sekmelerde varmış. İşte arkadaşlar, arzu ettiğiniz pluginlerin uPlugin dosyasını bulup onun içerisindeki o enabled by default satırını false'tan true'ya çekerseniz bundan sonra oluşturacağınız projelerde o plugin her seferinde açılarak gelecektir. Tam tersi de söz konusu. Açık gelmesinden rahatsız olduğunuz pluginleri de false'a çekerek şey yapabilirsiniz. Bundan sonra oluşturduğunuz projelerde otomatikman açık gelmelerini engelleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde paylaşmış olayım. Dediğim gibi klavye kısa yolları konusunu ne yazık ki zaman ayırmadım. Deneme yanılmalar yapmadım. O yüzden orada bir yorum yapamayacağım.